Ben de sizi karı koca ilan ediyorum. Tebrik eder, mutluluklar dilerim. Buyurun.
Sağ ol. Sağ ol. Ay.
Eyvallah koçum. Eyvallah.
Evet, sıra benim hediyemde.
Teşekkürler Irmak.
Size mutluluklar diliyorum.
Teşekkürler.
Aç hadi. Çok küçük ama çok güzel bir şey. Çocuğumuzun fotoğrafı Fırat. Çok tatlı değil mi? Çok şaşırdınız biliyorum. Sadece bil istedim. Senden bir beklentim yok. Bütün sorumluluğu ben alıyorum. Size balayınızda mutluluklar ve iyi seneler.
Irmak!
Deniz. Gitme.
Ay.
Tamam, tamam sakin ol.
Nasıl sakin olayım ya? Ben ne yapayım? Ben hangisini öldüreyim?
Şadiye dur kızım, dur. Onlar kendi aralarında çözecekler. Bu saatten sonra kimse bir şey yapamaz kızım.
Ya gene yaptı yapacağını. Kır ya, yaptı gene yapacağını. Ben hangisini öldüreyim? Bu Fırat'ın sorumsuzluğu mu bu? Irmak intikam için babası çocuk mu doğuracak şimdi? Allah'ım!
Tamam, elinden bir şey...
Öldürürüm bu Irmak'ı ben.
Deniz sakin ol. Elinden bir şey gelmez. Yapacak bir şeyin yok. Bir sakin ol. Ne olur.
Narin. Sakin ol.
Dur Fırat. İyi değilim, nefes alamıyorum. Uzaklaş ne olur.
Gel.
Fırat. Uzaklaş benden.
Ah be Irmak abla be. Ah be.
Çok mutlu olacaksınız, çok.
Ya Ali abi biz taksiyle giderdik ya.
Ya aslanım olur mu öyle şey ya? Abimin zaten direkt emri var. Olur mu öyle iş?
Ay Zafer, benim hiç içime sinmiyor ablamı böyle bırakıp gitmek ya.
Ya kızım ne yapalım şimdi ya? Nikahtan önce düşünülecek şeyler de bunlar. Geçmiş ol artık.
Hallederler kızım onlar, merak etme.
Ya Ali abi, bak ablam böyle deli deli buradan kalkıp giderse falan hemen beni arıyorsun ha.
Ya Şadiyeciğim olur mu öyle şey? Onca insanız burada, bırakır mıyız ya? Lütfen. Bak her şey kontrol altında, hiç canını sıkma, tamam?
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi iyi akşamlar.
İyi geceler abiciğim.
İyi akşamlar.
Bu da nikaha basınca öküz de iyice el almış ha. Ne bahtsız kızmış bu Şadiye be. Ablası gibi aynı.
Al su iç, sakinle biraz.
Ne yapıyor bunlar mutfakta? Bir baksana ne olur bir baksana.
Ya iyiler, bir sıkıntıları yok. Allah aşkına sen kendi haline bir bak.
Bunlar ayrılacaklar ya. Sermet bir şey yap, ayrılacaklar.
Ya ben ne yapayım Deniz Allah aşkına? Ben ne yapayım ya?
Ne olacak şimdi? Irmak bu çocuğu babasız mı büyütecek? Bu çocuk nasıl büyüyecek? Irmak'ın beyni yok mu hiç? Anlamıyorum yani.
Ya niye babasız olsun ya? Babası var işte. Yok eğer ben yapamam diyorsa doğurmayacak o zaman. Deniz, bak Irmak Fırat'ı nikahtan döndüremeyeceğini biliyordu. Derdi bu geceyi zehir etmek. Kusura bakma ama senin kardeşin kötü bir insan.
Ya belki evlilikleri bozulmasın istedi işte. Nikah kıyıldıktan sonra söyledi işte belki.
Bundan daha iyi bir an bulabilir miydi? Daha iyi bir saniye bulabilir miydi? Görmüyor musun? İkisini de nasıl yere yaktı?
Allah Allah ya. Bu kız tek başına mı yaptı bu çocuğu? Ne olacak? Şimdi gurur yapıyor tamam. Doğuracak çocuğu, çocuk büyüyünce ne diyecek çocuğa? Senin baban beni istemedi mi diyecek?
Ya Deniz, evlilik diye bir müessese var değil mi? O zaman kocası çocuk doğurmasın. Doğurmasın.
Belki bebeğine kıyamıyor.
Ya kocayı garanti altına almadan niye bu işlere giriyor ya? Tövbe tövbe.
Tabii ya. Çünkü <laughs> siz sadece evlenince o kadınla yatağa giriyorsunuz değil mi? Kadın tek başına mı yaptı bu işi? Sorumluluk iki kişinin değil mi?
Ha, ırmak gözü açılmamış bir sığırcık. Benim kardeşim yılan değil mi?
Kavga etmeyin. Tamam?
Narin, iyi misin aşkım?
Değilim. Ben bu durumda nasıl baş edeceğimi bilmiyorum gerçekten.
Kardeşine takdirlerimi ilet Deniz.
Onunla yatıp onu hamile bırakan sensin Fırat.
Narin.
Şş, tamam. Bence bu konuyla ilgili hiç kimse fikir beyan etmesin. Tamam.
Fırat, Allah yardımcın olsun birader. Yeter hırpaladın kendini. Ne olur. Ne olur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.